Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mükemmel videoya karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Tabii ki de on bin kupaya özel efsane star hediyesini açacağız. Hazırsanız başlayalım. Son otuz yedi kupa kalmış. Bakalım bu otuz yedi kupayı alıp hemen buradan yallah olacağız. İnşallah oradan bir şeyler çıkacak. Oo, Meg benden. Tamam, biraz enayi rakiplerim var. İdare edin. Evet, şuradan. Biraz botuz. Yapacak bir şey yok. Karakterimiz de az. Ama idare edin, yapacak bir şey yok. Meg de şu an orada canını verecek. Az kaldı. Tamam, şunu alalım. Aa, tamam, çok az kaldı. Tek tek oyna seçeneğine tıklayıp tıklayıp duralım. Devam et, elinde olsun. Hey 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 hey. Küfür ediyor ha. Yakışmaz. Ayıp bir şey bu, ayıp. Şurada babalığım var. Oo. Ne yapıyorsun oğlum? Allah Allah. Bismillah bismillah. Şimdi işler daha zor. Bakalım şurada kimse var mı? Gelme gel, korkma. Abim burada. Şak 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 şak. Allah Allah. Şak şak şak. Şak şak şak. Bismillah. Vay vay vay. İşte bana vuramaz aşkım, bak. O da bana ben bu yamuk yapan yamukluyorum ha. Ona göre kardeş. Yamulmak istiyorsanız bana yamuk yapmayacaksın, anladın? Burası bizim mahalle, anladın mı? Zenci pro. Oh my god, kazandık. Tamam, geç geç geç. Her zaman zaten kazanmamız her zaman normal olan bir şey. Meg kabul etme, çok da umurumdaydın Allah'ım ya. Ya bu Meg'le uğraşacağız, başımıza Meg var bir de. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok, hadi hadi. Öyle. Mandy bize. O. Evet, hemen devam ediyoruz. Şuradan. Şunu alalım. Şöyle. Kraliçe, kraliçe. Tamam. Benim arkadaşım öldüremez. Ya da öldürebilir ama ben izlemiyorum en azından. Evet, şimdi. Bak burada bir kırılma. Niye kalbini kırdım? He he he. Ben kırdım bu kalbini, anladın mı? Kalbini de kırarım kafana bak kardeş. Biz de burada böyle. Anlatabiliyor muyum ya? Biz kalbini de kırarız adamın. Hop kafasını da. Adam ol. Hey. Tamam. Hmm. Bence bir şeyi de bana bırak. Hepsini sen öldürüyorsun abi ya.
yirmi üç, on dokuz. O Mendy'ye bak, Mendy akıllı mesela. Adam kabul ediyor hocam yani. Bize ediyoruz. Of ya yoruldum, video üç dakika olmuş be. Hayırlı Ramazanlar. Amin. Ya o filmli rakipler çıkıyor, bunlar kolay. Babam. Ben de sen böyle gelsin hadi. Tamam. Atlasam bak geliyor bana, bak görüyor musun? Sen böyle yapabiliyor musun ha? Belki yapabiliyor. Bir mermisi var ama sağlam hocam. Hayır kardeş sen benden kaçamazsın ha. Tam şak şaktan kimse kaçamaz. Ona göre. Yamuk yapmayın, yamultmayayım sizi burada ha. Anladın? Burası bizim mahalle ha. Yok mek mek. Şak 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 ham şak şak. Stu mu? Olmadı ben öldürmedim mi lan? Stu'yu bırakma onları. Al adamsın. Ya. Al sana datarara. Sana böyle datarara yaparız, anladın mı? Pır pır pır. Şimdi şurada birini bulursak onu al. Arkadaşın nerede bakayım? Bana arkadaşını söyle, ben sana arkadaşını söyleyeyim ha. Max sen önce buraya gelin görürüm seni. Max seni bulursan çok öldürürüm. Aa. Kıyamam sana, öldün mü he? Oh my god. Bir dakika, işte biraz sıkıntılı. Oh my god. on bin kupa olduk. Arkadaşlar hazırsanız açıyoruz. Evet, karakter çıkmasını istiyorsanız kanalıma abone olun. Karakter veya kostüm çıkmasını istiyorum. Altın, elmas, kredi. üç puanı gelmesin. Hadi. Ya da hiper şarj ya da ne diyor ona? Aksesuar. Allah belanı versin senin. Allah senin belanı versin. Ben Ben bunun için mi çabaladım lan? Allah sizin belanızı versin. Geçmiş olsun. Canım karnımda boş yere yordunuz. Yapacak bir şey yok. Sizin şansınız kötü. Şu ana kadar sekiz dokuz tane efsanevi açtım. Hiçbirinden kostüm falan çıkmadı. Bu nasıl şanstır arkadaş ya? Neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Hadi bay bay, ben kaçar.